Temel Reis Uçamaz. seksenlerin İzmir'inde geçti çocukluğumuz. Ablam ve yaşıt arkadaşlarımızla birlikte dağ eteğinde bir derenin yanı başında büyüdük. Gözde mevsimimiz yazdı. Ah o yazlar. İzmir'in bereket dolu yazları. Tasasız çocuk halimizle meşgul olacak ne çok şey icat ederdik. Kızlı erkekli bütün çocuklar akşam azarıyla evlere çağrılana dek serçe sürüsü gibi cıvıldaşıp dururduk. Yaz konuk severdi ve mutlu ederdi gelen konuklar bizi. Örneğin bir keresinde haşarılıktan yorgun düşmüş halde salondaki kanepede kıvrılmış uyurken anneannem ve dedemin sesine uyanmıştım. Ta Ankara'dan gelmişlerdi. Ne tatlı bir uyanıştı o. Sonra bazen halam gelirdi Almanya'dan. O geleceği zaman bana ne getirecek heyecanıyla yolunu gözler, ablamla beklentilerimizi bulutlara yükler, kanatlanıp yükselirdik. Kuzenlerle ve arkadaşlarla birlikte doyasıya eğlenirdik. Birlikte denize taş atar, sıcak kumda yürüme yarışması yapar, çiğdem mi, çekirdek mi tartışmasının hararetiyle soğuk gazozlarımızı içer, bademli un kurabiyelerini mideye indirirdik. İzmir Meltem'inde sahil yürüyüşleri yaparken ceplerimize doldurduğumuz erikleri haşır huşur yer, liman kedileri gibi oltacıları izlerdik. Misket yuvarlar, yakar top oynar, ip sallar atlardık. Uyku saatine kadar lak lak eder, korkunç hikayeler anlatırdık. Yatsak da uyuyamaz, sıcak ve hikayelerin etkisiyle gecenin sabaha yakın bir saatinde yorgunluktan sızıncaya dek fısıldaşırdık. Doğanın da konukları olurdu. Mesela an gelir, sıcaktan kavrulan toprakta, sandalet ve terliklerimizin ucundan fırlamış parmaklarımızı cesaretle ısıran koca kafalı dev karıncalar türerdi. Kuru otların arasındaki tıpkı kuru otlar gibi altın sarısı çekirgeler de yazın gelirdi çayıra. Oradan oraya sıçrar, üstümüze başımıza yapışırlardı. Sabahların vazgeçilmezi Köle İsaura'ydı. Kahvaltı ederken bu çilekeş kızı izlerdik gözyaşları içinde. Akşamdan gizlice evlere girip kornişe tepe taklak tüneyen yarasalar da bizlerle birlikte izlerdi televizyonu. Onları fark eden annelerimizin korkusu ve bu zavallı davetsiz misafirin süpürgeyle kovalanması hem heyecanlandırır hem de neşelendirirdi bizi. Deredeki kurbağalarla oynar, hangi alerjik nedendendir bilinmez, derimizde oluşan kaşıntılı kabartılarla kurbağaya dönüşmeye başladığımızı sanırdık. Fakat heyecanlandığımızla kalır, biraz merhemle yine insan olarak yaşamaya devam ederdik. Kara yılanlar da çıkardı dereden. Yılışmadığımız tek hayvandı kendisi. Önümüz sıra sokaktan kıvrılarak geçer, toprağın kara kurdelesini biz sadece saygıyla izlemekle yetinirdik. Mandalina ve armut bahçeleri vardı.
Yaban domuzu ve çakallar inerdi bahçelere. Teneke çalarak onları kovalayan abilerimizin havası büyüktü gözümüzde. Gürültülü bu koşuşturmaya özenir, heves eder, azarlanır, bahçelerden uzak tutulurduk. Hayallerimiz, oyunlarımız, yapacak çok şeyimiz vardı. Dağın tepesine doğru zayıf ışığı zar zor seçilebilen gizemli eve gitme düşleriyle kafa kafaya verip hayali maceralar yaşardık. Alışılagelmiş oyunlarımızın dışında kendimizde oyunlar yaratırdık. Kurallar koyar, kavga eder, küser, sonra barışırdık. Hafta sonları denize giderdik, haftasına kalmaz haşlanmış patates gibi soyulurduk. Kumsala inemediğimiz günlerde helikopter sahası denilen düzlükte piknik yapardık. Uçurtmalarımızı uçurur, bisiklete binerdik. Şenlikli, heyecanı dinmez, keşfe açık ve Stüdyo Ghibli'nin elinden çıkma animeler gibi rengarenk günlerimiz olurdu. Tüm bunların düşüyle girmiştim yaza. O yıl okula başlayacaktım ve bu benim okul öncesi son yazımdı. Planlarım çok, hevesim büyüktü. Ancak düşünü kurup heves ettiğim her şeyin üstüne kaygılı bir sis inecek ve o yaz pek de beklediğim gibi geçmeyecekti. Ablam ve kan kardeşim Fatih'in gazına gelmemle birlikte olanlar oldu. Elveda deniz, elveda sokak, elveda çayır ve merhaba ev hapsi. Yaparsın, yapamazsın çekişmesiyle başlamıştı her şey. Fatih'in odasındaydık. Fatih maymun çevikliğiyle dolaba tırmanıyor ve uçarcasına süzülüp halıya gayet yumuşak bir iniş yapmak suretiyle aşağıya atlıyordu. Hadi, dedi ablam, sıra sende. O yapabiliyorsa ben de yapardım elbet. İspata gerek var mıydı? Bana göre yoktu. Fakat şeytanlarım benimle aynı düşüncede değillerdi ki başladılar ısrara. Sen de atlarsın, Temel reissin, şöyle güçlüsün, böyle iyisin, Heman'in dibisin lan sen. Aldığım gazla öyle şiştim, öyle şiştim ki bırakın atlamayı, Malkoçoğlu gibi bir sıçrayışla surlara tırmanacağım neredeyse. Bir dakika, dedim. Gittim Fatih'in annesi Hatice teyzeye ayakkabılarımı giymek istediğimi söyledim. O bağcıklarımı bağlarken atlamak, a- ayağımın altı, yer, tabanım acımasın, şey, ney, oy gibi bir şeyler geveledim ağzımda. Dışarı çıkacağımı sanan Hatice teyzenin şaşkın bakışları altında ayakkabılarımla tıkır mıkır yürüyerek içeriye yöneldim. Yemeği vardı ocakta. Büyük olasılıkla peynirli makarna ve türlü, yoksa işin aslını öğrenmeden peşimizi bırakmazdı. Üstelemedi kadıncağız. O mutfağa, ben odaya döndüm. Hazırdım. Önce yüklüğe, oradan dolabın üstüne büyük bir kendine güvenle tırmandım. Ayağa kalktım, başım tavana değdi diyecek. Dev gibiyim. Güç bende. Temel reisim ya. Açtım konserveyi. Boca ettim ıspanağı ağzıma. Hayali ıspanağı çiğneyip yuttum. Pazılarımı şişirip bir hatıra pozu verdim. Aşağıda alkışlı tezahürat. Geliyorum bekleyin.
Attım kendimi boşluğa. Temel Reis hiç uçar mı? Yere yapışmamla birlikte sağ dirseğimde elektrik çarpmış gibi bir zonklama ve dalga dalga yayılan şiddetli bir ağrı hissettim. Ağlamaya başlayarak bastım feryadı. Şeytanların beni o şekil görünce ışıktan kaçan hamam böcekleri gibi fırt diye tüymüşler kapının arkasına. Becerebilseler buhar olup uçacaklar, o denli çok korkmuş titrekler. Sonradan öğrendiğime göre de müessesenin ikramı olarak birer tokat yemişler. Oh olsun. Hatice teyze geldi telaşla. Ben kurumaya bırakılmış fındık yığını gibi yere serilmiş yatıyorum. O şok, ben şok. Kaldırıp oturttu mu, ne yaptı hiç hatırlamıyorum. Emanet çocuk. Annem dışarıda. Kırk yılda bir bırakıp gitmiş işini görmeye. Bugünün iletişim kolaylığı yok o zamanlar. Hemen ulaşmak olanaksız. Eli ayağına dolanmış, ne yapacağını bilememiş Hatice teyze. Önce arkadaşını aramış. Annemin de arkadaşı olan Neşe Hanım koşmuş gelmiş hemen. Babama işten ulaşmışlar bu arada. Yerden kaldırmak için mi, teselli etmek için mi bilmem. Neşe Hanım bir kere kucağına almış bulunmuş beni. Hatice teyze şeytanların başında kalmış. Biz apar topar hemen hastaneye yollanmışız. Ben hala kadının kucağında. Babam beni almak istiyormuş ama azıcık oynatınca basıyormuşum çığlığı. Soğuyor kırık, acı tavan, doktora teslim edinceye kadar bırakmamış sağ olsun. Dirsekte kırık, kırk beş gün alçı, alçı çıkınca benim kol kaldı mı öyle tek kenarından yoksun dik üçgen gibi. Ne açılıyor ne kapanıyor. Fizik tedaviyle açılabileceğini söyledi doktor. Fakat ona göre kolun tam açılması ve tam kapanması olası değil. Sağ elimin parmaklarını birleştirip omzuma dokunmam hayal. Annem nasıl bir fizik tedavi gerektiğini doktordan öğrendi. Sıcak lazım, masaj lazım, zorlamak lazım ve tüm bunları yaparken bölgeyi yumuşatmak için Arap sabunu lazım. Kaynatırdı suyu, dayanabileceğim kadar ılıtır ki yine de su çok sıcak olurdu. Suyun içine Arap sabunu katar, havluyla birlikte gelirdi yanıma. Şimdi bile Arap sabunu kokusu içimi bir hoş eder. Yüzümde buruk bir tebessüm şekillenir. Sabunun kokusunu alınca huysuzlanır, ben yokum arkadaş der gibi odaları söylene söylene gezer, arkama bile bakmadan kaçmak isterdim. Fakat ne çare ki, kaçmak şöyle dursun, annem çağırınca kuzu kuzu giderdim. Uçan kaçan değil, uzaya roketleyebilen ancak kurtulurdu rahmetlinin elinden. Ah oğlum, evet, yıldızı alçak oğlum, kafama değecek neredeyse. Sehpanın önüne oturturdu beni. Karşıma da kendi geçerdi. Gözlerini kocaman açıp besmele çeker ve sıcak suyun içine daldırırdı dirseğimi. Bir eli omzumda, bir eli bileğimdeyken ben bağırırdım, o çekerdi. Sonra hareketin tersi için o ittirirdi, ben yine bağırırdım. Arada o var, sonra tekrarlardı.
Gözyaşlarım şıpır şıpır akar, yine de dayanırdım. Sonra kolumu sudan çıkarır, üstüne havlu serdiği sehpaya dayar, azdan çoğa doğru şiddeti arttırarak önce iter sonra çekerdi. Tavuk kanadı gibi cılız kolumla oracıkta ladese tutuşabilirdik anaoğul. Bu itişip çekişmeyi boynu bükük izlerdi ablam. Gözleri dolu dolu olur, kardeşinin ağlamasına dayanamazdı. Ne olursa olsun, tabii şaka bir yana, hem ablamı hem de kan kardeşimi çok severdim. En yakınımdı onlar benim. Annem dayan der, dayanırdım. Az kaldı der, inanırdım. Yazarın dediği gibi, çocuklarının felaketini iki kat şiddetle hisseder anneler. İkimizin de canı çok yandı. O yaz ne denize girebildim ne de annemin göz hapsinden kurtulup sokağa çıkabildim. İttir çek, bir ömür sürdü sanki. Son kontrolde kolunu uzat, kaldır, omzuna dokun gibi talimatların hepsini yapabilince doktorun gözleri kocaman açıldı. Hemen topladı heyeti. Öğrenciler çağrıldı. Olmaz denileni başarmıştı annem. Fizik tedavinin yararı bir kez daha ispata kavuşmuştu. Fotoğraflarım çekildi ve bilmem hangi tıp kitabında örnek vaka olarak yerimi aldım. Ardından okulla tanıştım. Üste, önlük sırtta, çanta okula gider gelir buldum kendimi. Kendine has eğlencesi yok değildi ama yazın sunduğu serbestlik ve eğlencenin yerini elbet tutmuyordu. Yaz gözümde daha bir kıymetlendi, ballı bademli bir hal aldı. Tüm öğrenciler tarafından hevesle bekleniyordu, iple çekiliyordu. Aylar ve mevsimler A B C ile geçti. Karne sevinci ayrı bir lezzetti yaşam sofrasında. Okuma yazmayı sökmüş, sevinçten uçuyordum. Bu durumun tadı çıkarılmalıydı. Elde karne, gülüyor, bağırıyor, yatakta zıplıyordum ki, ah oğlum, evet, yıldızı alçak oğlum, başlayacağım o yıldıza, deldi kafamı. Ah yine ah, yaramaz, bitti. Dinçer Akbulut on beş Haziran iki bin on yedi Ankara.